Selamlar arkadaşlar, bir şey zaman işte midde en oynayacağım abi, en iyisi bufflandı takım arkadaşlarımıza kalkan verebiliyoruz. Elim bayağı iyi oldu ya, bence çok iyi oldu abi. Ee, karşımda lan yöne gelmeseydi ya, yöne gelmesin karşıma. E, gerizekalı çocuk ya. Dereceli maça girdik. Arkadaş da snipe'ladı, karşıya denk geldi. İnşallah gelip midde oynamaz çünkü sıfır armorum var. Sylas topa geçerse swap atak. Lan chat açmadık ya. Ee, bu arada arkadaşlar yeni kanal açtım. Ertuğrul Safa diye. Onda Wild Rift videoları atacağım. Yani telefonda LoL oynayacaksanız o kanalı takip edin. Hatta sıkılıyorsanız, videolar yetmiyorsa takip edebilirsiniz. O kanalda linkini etiketlere koyacağım. Bir de yorumlara koyacağım. Ee, yeni kanal olacak. Ee, yavaş yavaş video atmaya başlayacağım. Ona her gün bir LoL çekeceğim de Wild Rift çekeceğim oraya. Hani Wild Rift nasıl oynanır? Hero'lar ne? Bir de orada tabii yeni bilmeyen, LoL bilmeyenler de Wild Rift oynayacağı için videolar biraz daha böyle Wild Rift öğretici olacak. Yani hero'lar hani Malphite falan anlatacağım yani bayağı skill'lerine şöyle. A'dan Z'ye gibi olacak yani. Gelip takip edebilirsiniz. Güzel doşladık da bu çocuk döver bizi ya. Aa öldü. Dur bakayım aslanım olsaydı var. Üf ne dayak yerdi ha. Oy oy fena dövdüm çocuğu. Fena dövdüm. Bir gelsene be, bir şey deneyeceğim. Bir gel, Ignite, Ignite aldım Sylas vardı. Normal teleport alsak iyiydi ama Ignite aldım, yaklaşmıyor. Potta potta keke. Üründen de pot girmemiş ya. Yenilmez girmiş. Abi ayağı çabuk girecekti ya. Platlar niye böyle lan T R'de? Bilmiyorlar oyunu. Yani ürünü yanlış giriyor. Mesela Annie Pok, tamam mı? Poke'a yırtıcı şey e, şey girmez Poke'a yani. O ürün girilmez. Abi değil iyiydi ya. Oğlum bu ne ya? Adama vurduk vurduk kesti bizi arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu bizi keser mi yoksa? Fena. Fena başa bela. Bu ne böyle? Yenilmez de girdi. Yenilmez'i açmadan çok vurdum. Ama ben de yırtıcı girdim ki yırtıcı çalışmıyor ligimde. E, kesmek istiyorum onu. Ignite var mı? Var. Hmm, potu bitti. Benim de potum yok. Ama can çekecek benden ya. Stun saklıyorum. İçeri girerse. Güzel. Vurmayacak mı yana? Abi çok safe oynuyor çocuk ya. İnanılmaz safe oynuyor. Bu ne abi, gözünü seveyim ya. Ay! Ayağında öldük. Çok acayip bir şey ya bu Sylas. Güçlü çar ha. Fıtı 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 yaptı. Kesti bizi ama sıkıntı yok. Diyecektim ki iki, dört, aa, milyonlar çok kötü. Yetişirsem sıkıntı olmaz ama. Aslında Sylas trade'leri güzel. Niye biliyor musunuz? Ee, şampiyon skill atınca otomatik alan vuruyor ya. Şak şak diye. Minyonlar itiyor. Aslında minyonların içinde fight yapar ölürsem, o da ölürse minyonlar bana ittiği için kazanıyorum takası. Galiba benim minyonlar bir tek ölecek gibi, bana itecek gibi. Yani bu durumlarda eşit ölümlerde kim daha karlı çıktığını şöyle anlıyorsunuz. Farm nereye iterse. Farm şu anda midde bir yere itmedi. İkimiz de eşit çıktık lane'den takastan. Ama bunun flash'ını aldım. Ee, tek gank'te ölür. Gel gel. Bak şimdi bunu nasıl keseceğiz? Şuradan koş aynen.
Aa yok. Direkt E attı çıktı ya. Ona gank atmak için ne yapabiliriz? Graves şuradan falan E atarsa falan belki yer yani. Çok zor gank yer ya Sylas. Q max acaba? Yenilmez gelirse W maxlayacak diye düşünüyorum. Ay Graves'a yardım mı lazım? Evet. Geldim geldim. Güzel. Aa ölme, sıkıntı yok. Onu keserler büyük ihtimalle. Yani ölecek. Farm bana itiyor mu? Tamam. Güzel. V P V P V P. Çok güzel. Bir tık kötü oldu. Öldüm. Ama ve lakin öldüm ama jungle'ım kazandı. Arkadaşlar jungle çok önemli. Jungle yani böyle durumlarda bakın ölseniz bile Fiddle, Sylas öldü, ben öldüm ama Graves öne geçti, Scuttle da aldı ve double Scuttle yaptı. Artı buraya dönecek ki beş buçuk level olacak. Buraya komple dönerse ikinci base'de de yani base atıp geldiğinde da level olarak öne geçecek. Bunlar çok önemli. Bunlar yani çok dikkat edin. Mid lane oynamak cidden çok zor. Hani takip etmeniz lazım abi. Bak adam beni kesiyor arkamda, ben yine umursamadan Graves'a gittim. Çünkü Graves eğer e, kasarsa ejderleri, Herald'ı, her şeyi biz alırız. Onlara bir şey kalmaz. Bunlar çok ince şeyler. Dikkat edin arkadaşlar. Çok önemli çünkü. Ben şu toptaki çocuğu camplesem iyi olacak ya. Bir de telefonda izleyenler şöyle bir yukarı kaydırıp beğenirse, bilgisayardakiler aşağı indirip beğenirse çok tatlı olur. Bu aralar beğeniyorsunuz. Teşekkür ederim. İzlenmeler bayağı bir arttı sayenizde. Yeni kanalda inşallah büyür. Hep beraber büyüyeceğiz ya. Umudum yüksek benim Wild Rift'ten yani. Orada destek bekliyorum ya yeni kanalda. Sylas'a bir şey yapamayız ya. Sylas beni dövüyor. Sylas'ı ne dövüyor biliyor musunuz? Cassiopeia tarzı şampiyonlar dönüyor. Çünkü skill'im bitince ben vuramıyorum. Sylas ama hem e, pasifle vuruyor hem skill'le vurduğu için her türlü takası kazanıyor. Belki ulti ile kazanabilirim takası diye düşünüyorum. Güzel. Ne? Bu, bu, bu bir tık kötü oldu. Öleceğiz burada. Bir de flash attı. Artı smite attı. Kaçamadım. Topa mı almasam ya? Sylas'ı kesemiyorum ben arkadaşlar. Ben bota gideyim ya. Şimdi ne yapıyoruz? Yırtıcı en oynuyoruz. Mid lane'deki adam Sylas. Bunu kesmemiz imkansız. Adam ölmüyor. Hasar yemiyor bir kere yani. Öldürmeye geçtim. Hasar vuramıyoruz çocuğa. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bota koşuyoruz. Yırtıcımız var çünkü. Yırtıcıyı ne zaman açacağız onu da söyleyeceğim. Yani şöyle dip dibeyken açacağım. Yani anlamasınlar diye. Hatta üstten dolanacağım. Bunların vardı yoktur büyük ihtimalle. Buradan bomba varsa. Ay en sevdiğim böyle midden bota yürürken burada böyle bombaya basıyorsun ya. Sonra şöyle zıplıyor. Zorlama zorlama, ben kestim zaten. Ben kestim ama niye zorluyorsun ki? Boşuna flash attı ya. Çok boş flash'tı. Zaten kesmiştim çocuğu. Üzdü. Üzdü üzdü üzdü. Eksimizi alalım abi. Ayımızı alıp gidelim. Fiddle red'deydi. Gördük Fiddle'ı. Graves ön. Aa yok, blue demiş. O var demiş galiba. Keser ya çok rahat çocuğu bence. Yok bu Q'ren. At Q'ren'i. Might attı. Ay Sylas geliyor. Sylas geliyor. Sylas geliyor. Sylas geliyor. Lütfen kaç. Lütfen kaç. Sylas ölmezse çok karlı ya orası. Ölmedim be. Adamsın ya sen Graves. Ölmedim de. Sylas'ın flash'ı var mı? Yok. Ölmedim de. Ah. Oraya yetişmem lazım ama farm etmem lazım öncelikle.
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Yaşı var onun, geliyorum. Güzel, güzel, güzel. Sen düz vuracağım. Yes. Çok iyi be. Farmları bir tık kırptık ama neyse bakalım. Ben de midde feragat ettim farmdan. V P takım adamsınız. Gazyal'ın takımı çok iyi oynadı takım abi. Camille de Graves'e çok iyi oynadı. Ee, bu arada bakın mid lane'i öyle güzel bıraktı ki bize doğru itiyor. Çok güzel ya. Burada farmı itmememiz lazım. Farm bizi itsin ki Sylas bu farmları kaybetsin. Şimdi olay şu. Burada bota doğru şey yapacağız. Ulti atacağız. Çünkü Draven kaçamayan bir şampiyon ve ultimiz geliyor. Yaratıcı e, ulti, Nami ve Draven ekmek. Yani sürekli bunları oynayacağım. Kate kasılırsa zaten uzaktan vura vura kesecek demek oluyor bu. Önemli olan her zaman arkadaşlar kırılgan lane'i oynamak. Top da kırılgansa Camille de çok güçlü. Ama sanki bottan iki kill almak daha mantıklı geliyor bana top yerine. Sıkıntı ya Sylas. Etmek lazım. Güçlü pick. Ben de oynuyorum. Yani seviyorum. İsterseniz yani Sylas hoşuna gidiyorsa yorumlarda söyleyin. Videosunu çekeyim. Seviyorum ben Sylas'ı yani. Hoşuma gidiyor. Çok skill'i bir şampiyon. Bir de yani tek sıkıntı şu Sylas'ta. Hani bilgilendireyim. Gank yerseniz sürekli oyuna dönemiyorsunuz. Ölme zannettim hacı. Hadi e, hop tamam. Aa buff'tan sonra. Aa yaradı buff. Buff yaradı arkadaşlar. Buff yaradı çok iyi. Benim ulti attı ya kafama. Buff yaradı çok iyi. Niye biliyor musunuz? Kalkan verdi ölmedim. Şu kalkan var ya o yaşattı beni az önce. Çok iyi ya. O buff olmasaydı ölmüştüm şu anda arkadaşlar. O farm alacak mı ya? Keşke. Tamam neyse canı sağ olsun. Bu plate alabilir miyiz ki? Plate ulti atacak kafama. Ne diyorsunuz? Öldük mü? Sanki Fiddle nereden atar sizce? Bence top side'dan atar. Ha? Bottan mı atar? Toptan mı atar? Tahmin edin bakalım nereden geliyor Fiddle ultisi? Top mu bot mu? Acaba nereden geliyor? Yani kötü attık ya. W sıkalım arkadaşlar. Hadi vur şu kuleye, vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye, vur, vur kuleye.
Ah tamam aldık güzel. Çıkalım. Kaç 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 kaç. Oo, yapıştır yavrum. Tamam güzel. Bu farm itebilir miyiz? Allah. Bottan geldi. <gasps> Abi yine flash attı ama Fiddle ya. Belki keseriz bizimkiler geliyor dedim. Kafama flash attı. Güzel de para aldı bu arada. Hayvan gibi para aldı hem ne güzeli. Bu maçı winledik ya. Ya eni güçlü. Bak bota bir gittim abi. Direkt kill aldılar. Anladın mı? Jungle'a girdim kill aldık. Topa gittim kill aldık. Şampiyon çok mobil. Aman aman ölme ona. Ona geleyim. Yani şampiyon çok mobil olduğu için güçlü. Bir de bariyer olayı çok iyi olmuş. Yani bir de yani Challenger Elo'da en iyi oynayanlar var. Çok iyi oynuyorlar abi yani. Hani oynayanlar iyi oynuyor cidden. Böyle pusuyor çimde mimde. Orman dönerken kafana girip bir koyuyor abi orayı, ölüyorsun mesela. Öyle oynayanlar var. T R'de hani görüyoruz ara yeni oynayanları. Bence güçlü olmuş. Yeni oynayanları da sevmiştir diye düşünüyorum buff'ı. Şimdi bakın taktiği. Aslında tarayıcı almak lazım ama izleyin abi taktiğe bakın şimdi. Niye bu itemi aldım? Bu build'i kendim uydurdum bu arada. Bence güçlü build. Şimdi bakın bot lane'e yaklaşıyoruz gitti. Bastım. E'yi attım. Gördünüz mü? Yavaş attım çocuğu. Ulti attım üstüne. Ulti W öldü. Gördünüz mü? <gasps> Lan Tibbers! Oğlum Tibbers harbi gerizekalısın sen ya. Ha hız verdim bizim çocuğa. Tibbers harbi salak arkadaşlar. Adamı niye bırakıyor Tibbers? Tibbers adamı niye bırakıyorsun kankam? Adam ölmüş. Değil mi Tibbers? Niye bırakıyorsun adamı? Öl lan. Neyse yani Word değil ama Tibbers niye bıraktı anlamadım ya. Bunun mekaniğini galiba Riot kötü yapmış. Cenaze olanı kovalaması lazım ki mantıken işe yarasın yani. Neyse. E, item olarak ne çıkıyoruz abi? Bunu çıkacağım. Bunu bunun üstüne de Rabadon alacağım. Koşup koşup tek atacağız sadece. Vallahi ayı bir trolledi bizi arkadaşlar. <laughs> Adam on canla geri döndü bir yandan manyak ayı. Galiba komutu range'inden çıkınca geri döndü, bilmiyorum. Ben bu çocuğu yine keseceğim bu arada. İyi harcamasaydım yine yaklaşınca yeter combo. Bakın şimdi arkadaşlar. Tamam güzel güzel. Onu da yavaşlattım fark ettiyseniz. Ondan da şöyle ultiden kill almaya çalışmam, alamadım. Yani bence güzel vurun. Çünkü niye biliyor musunuz? Adamlar yavaşlatıyorum ve çok mobilim. Hani hem kaçabiliyorum hem yakalayabiliyorum. Elinde olay zaten adamları yakalayabilmek. Çünkü karakter mobil değil. Ama E skill mobillik katıyor tabii. Bir anda at gibi baksanıza bir anda beş yüz koşuyor. Ama çok kısa anlık. Benim ayı nerede? Ayı. Oğlum ayım nerede benim ya? Allah öldük galiba. Lan benim ayım nerede? Ayı öldü galiba bir yerde. <laughs> Bilmiyorum, ayıyı bulamıyorum bir saat ayı çağırıyorum gelmedi. Şimdi on bir olunca ultimiz bayağı vuracak. Şu an kaç vuruyor? üç yüz kırk dört. Annie'nin zaten biliyorsunuz ultisi bufflandı. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Ultinin ayının yani ayının normal düz vuruşları ve A P hasarı, yani hatta A P hasarı diyeyim ben size, etrafında burada A P hasarı arttı. on altı levelde vurdu A P hasarı bir levelde yani altı leveldeyken veriyor. Yani maksimum leveldeyken aynı hasarı veriyor.
Selamun aleyküm. Kafanı attık burst'ü. Hakikaten bak yine alamadık kili ya. Öldü çocuk. Oha! Yarıcan attım lan bebeğe. Hadi evine git. Güzel yavaşlattım çocuğu. Gel bakalım buraya. Hop tekleyin. Abi tekledi be. Biraz abarttık arkadaşlar. Bu böyle oynanmaz yani. Sylas'a kafa atılmaz. Az saygı duymak lazım. Saygı duymadık, cezamızı yedik. Şimdi Rabadon'u alacağız. on altı dakikada üç yüz A P gördük. Şu an bu A P çok yeterli her şeyi tek atmak için. Bayağı güçlüyüz. Şimdi arkadaşlar şu an çok iyi durumdayız. E, dikkatli oynamak gerekiyor. Sürekli ölüyoruz. Yani ölüyoruz ama takım kasılıyor. Takım bayağı fet durumda. Yani kötü değil. Bakın izleyin. Bak buna bastım. Buna bastım. Buna bastım. Selamünaleyküm kanka. Nereye kaçıyorsun sen? Gel buraya gel. Gel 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 gel. Ama yani var ya. Bu ne? Oğlum her yerden adam çıkıyor. Bu ne ya? Aa Draven ölmüş. Draven ölmüş. Lan ayı gel buraya. Ayı önüme geç. Ayı önüme geç. Ayı önüme geç. Ayı önüme geç. Aa, hayır anneciğim. Aa! Aha. Hadi be. Hadi be ayı. Vur onu. Adamsın vur. Koçum benim be. Aldı kill abi. <laughs> Çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar güzel bilgi vereceğim. Normalde kalkan atan şampiyonlarda alt tuşuna basıp e, kalkan tuşuna basarsanız kendinize basıyordu ya da mouse'u kendinize götürüp kendinize basıyordunuz. Bunda böyle değil. E'ye direkt bastığınız an direkt basıyor. Ya bu güzel. Bir de takım arkadaşınıza mouse'u götürüp E'ye basıyorsunuz. Yani normal buff atar gibi basıyorsunuz ama kendi üstündeyken direkt basıyor. O konuda bayağı başarılı olmuş. Kankam bence dikkat edelim ya. Böyle oynanmaz yani, haberiniz olsun. Bence böyle oynanmaz oyun, haberiniz... Aa, ama ya o smite attı çocuk kafamıza ya. Ölmez mi ya? Şu abi ayı hadi be hadi aa dövme döv döv ya ne güzel ama Kamil kankam bir girsen arkadan var ya çok tatlı olurdu be. Kamil girse çok tatlı olurdu. Ne Draven tekledim ya her türlü. Karşı A D C öldü yani. Oy direkt tekledim ve çıktım. Çok iyi be. At gibi koşu koşu tekliyorum abi. Aa ölmem ki. Bariyer. <gasps> Ah be öldüm ya. Let's go abi. Eni çok güzel olmuş be. yedi yüz gold verdik lan Draven'a ölünce ama olsun. Ya adamlar kaçamıyor abi. Karşı A D K de kaçamıyor. Bence çok iyi bu build. Rabadon'un üstüne ne alacaksınız onu da söyleyeyim. Abi hiçlik değneği alacaksınız. Tek atacaksınız sürekli. Maç kazanacaksınız. Bu kadar. Hiçlik değneği direkt. Tak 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 tek at geç. Bu arada Wild Rift'te de Camille oynadım. Enfes olmuş söyleyeyim yani. Camille de çok güzel. Wild Rift bayağı iyi ya. Yani yan kanalda bence takip edin yani. Ertuğrul Safay'da fotoğrafta da ben eşimde de Dombili var. Şuşko'yu sığdıramadık. Şuşko'yu da artık Photoshop'ta falan sığdırıp bir daha koyacağız. Ben şu bizim çocuğu keseyim. Lan dereceli maçta. Aa, o ne? Selamünaleyküm kanka. Hop bam.
Ya dur oğlum ya. Neyse tamam, canın sağ olsun. Al lan senin olsun killer. Senin canın sağ olsun keke. Yeni güzel olmuş ama Sylas dövüyor abi. Yani şöyle Annie nasıl oynuyoruz? Lane'de durmuyoruz kardeşim. Geziyoruz. Bol bol geziyoruz. Bu build'de zaten her yerdeyiz abi. Ayı uzağa göndersek şöyle. Önüme düşüyor mu? Aa, range'i gözüküyor bak, değiştirmişler, görüyor musunuz? Raven nerede? Yakalım onu. İzleyin bak bak. İzle şimdi bak bak. Lan yürüyemiyorum. Bak kaçamıyor ki çocuk. Nereye kaçacak? Kaçamaz ki. Ulti attı dedi. Baba bana geliyor baba. Baba baba. Baba baba. Baba. Aa baba baba. Aa anam anam. Şu anam anam. Baba baba. Bak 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 sürekli bendeler ha. Yavaş lan, herkes kafamıza flash atıyor. Fiddle'a bak abi, ne bilendi be, be bize. Gel bakayım Kate koşsun iki tane kafana. Aman aman ölmeyelim. Kate'e paraya verdim abi. Sanki canla oynuyorum ya. Şöyle bir yavaşlatayım şurayı. Aa tekledim. Oyun tam biterken tekledim. Çok iyi ya. Let's go abi. Oynayın arkadaşlar en iyi. Bence güzel olmuş. E buff'ı bence çok bozuk olmuş. Ama karşınızda sizden güçlü şampiyon varsa takasa girmeyin. Gezin abi. Bota gidin, topa gidin, bol bol gezin. Niye gezin? Çünkü şampiyon çok mobil. E atınca at gibi koşuyor. Artı girdim rünle beraber ve aldığım itemlerle bayağı mobil oluyorum ve yavaşlatıp yakalıyorum. Bayağı da güçlü oluyor. O yüzden bence oynayın. Graves'a verelim ya. Güzel oynadı early game'i. Jungle severim. İyi jungle'ları seviyorum. Güzel jungle'lara denk geldim. Bayılıyorum kardeşim. Bakalım kaç vurmuşuz. Ee, otuz bir K vurmuşuz. Takım direkt kanalları atmış zaten. Videoya teşekkür ediyorum arkadaşlar. White videolarında e, yan kanalda dediğim gibi Ertuğrul Safa kanalına ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok sağ olun. Beğeniler için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.